Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Dizinin yeni bölümünde Halil'in Zeynep'i aşağıladığını göreceğiz. Zeynep bu durumdan artık bıkmış bir halde olacak. Yine kendini kanıtlamak, gerçeği söylemek isteyecek. Ancak maalesef başarısız olacak. Böylece Halil onu tam anlamıyla dışlayacak. Bir de üstüne Songül'ün kötülükleri eklenince Zeynep için çok zor bir süreç olacak. Peki sizce Zeynep gerçekleri Halil'e söyleyecek mi? Rüzgarlı Tepe dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.